Şimdi bunun yerini açıp okumak istemiyorum. Kaynak Risale yani. Okuyanlar biliyor. Risale-i Nur hani Kastamonu lahikası sayfa on sekiz. Diyor ki sekerat vaktinde şeytan vesvesesiyle akla şüpheler verip tereddütü de, tereddüde düşürebilir diyor. Öyle değil mi? Orada akla şüpheler verip vesvesese düşürmemek, imanı kurtarmak için diyor ki velayeti kamile mahsus, keşif ve ehli tahkik olup ehas-ı havasa mahsus olan bir yol var ki imanı öyle kurtarmışlar diyor. Bak sekerat vaktinde şeytan akla şüpheler veriyor. Ehas-ı havas, velayeti kamile sahibi olacaksın ki imanını kurtarasın yani. İkinci yolda anlatırken ikinci yolu, iki tane yol var diyor. Birisi o ehas-ı havas, velayeti kamile, şuhudi, imanı şuhudidir diyor. İmanı kurtarmak için. İkinci yola Risale-i Nur'u gösteriyor. Risale-i Nur'u talebeleri, insafla bakanlar bu yolu görecekler. Risale-i Nur ilm elekin, aynekin, hakk elekin suretinde imanı inkişaf ettiriyor. Şimdi bak yukarıda demişti ya, velayeti kamile, keşif, tahkik, evet, ondan sonra imanı şuhudi. Orada anlattığı ehas-ı havasa mahsus olan o yolu Üstad Hazretleri formalize etmiş Risale-i Nur'da. Yazıya dökmüş yani. Bak bir tane öyle yol var. Evet. Üstad Hazretleri o yolu ehas-ı havasa mahsustur diyor. Peki ehas-ı havas nasıl yapıyor? İlm elekinden hak elekine mertebe var. Onu formülize etmiş abi Risale-i Nur'da. Ve ayeti kerimeyi o mektubun başında birinci şuada otuz üç tane ayeti kerime ile evet sabit ki Risale-i Nur talebeleri ehli iman ve ehli cennet olacaklar diyor. Şimdi ben bunu niye söyledim? Bak orada bir cümle var. Ehli keşif, Keşşaf ismi. Yani biz okuyoruz, istifade ediyoruz, müzakere ediyoruz, mütalaa ediyoruz. Abi senin keşfin açılınca evet Risale-i Nur'daki aklen anladığın şeyleri kalben, sırren, letaifen de evet görüyorsun. Bazen bu senin sırrına geliyor. Bazen letaif-i Rabbaniye'ne geliyor. Diyorsun ki ha ben bunu anladım diyorsun. Nereden geldi bu? Öyle değil mi? İşte o keşif. O çok önemli.